Etme bulma dünyası işte, görüyor musun?
Cem Yılmaz'ın eski eşi Ahu Yağtu'ya açtığı nafakanın azaltılması davası sürüyor. 8 yıl boyunca 9 yaşındaki oğlu için 10 bin dolar nafaka ödeyen ünlü komedyen mahkemeye başvurmuş, nafakanın Türk lirasına çevrilmesini ve aylık 40 bin lira olmasını talep etmişti. 11. Aile Mahkemesi'nde görülen davanın yeni duruşmasına davacı Cem Yılmaz'la davalı Ahu Yağtu katılmadı. Gizli görülen duruşmaya basın mensupları alınmadı. Duruşmada Ahu Yağtu'nun yakın arkadaşı Pınar Tezcan'la çocuğunun şoförü Ali Elbasan dinlendi. Mahkeme tapudan vergi kayıtlarının beklenmesine ve tanık beyanlarına karşı davacı avukatlarının beyanda bulunması için duruşmayı 3 Şubat'a erteledi. Kardeşlerim dizisinde Suzan karakterine hayat veren Ahu Yağtu, geçen perşembe bir derginin ödül törenine katıldı.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you.
İyi akşamlar Ahu Hanım, nasılsınız?
İyi akşamlar, iyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de çok iyiyiz. Güzel bir gecedeyiz, neler söyleyeceksiniz? Çok şıksınız bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Kırmızılar içindesiniz. Geceye nasıl hazırlandınız?
Evet. Geceye heyecanla hazırlandım. Biliyorsunuz artık çok sık olmuyor böyle organizasyonlar. O yüzden hakikaten tebrik ve takdir etmek istiyorum.
Yağtu, cumartesi akşamlarına damgasını vuran Kardeşlerim dizisinin çekimlerinin çok iyi gittiğini söyledi.
Çekimler tam hızıyla devam ediyor. Full çalışıyoruz. İyi çalışıyoruz, sıkı çalışıyoruz. Ekmeğini de alıyoruz. Çünkü gerçekten evet, reytinglerimiz çok güzel.
Reytingler de çok iyi.
Yani o konuda hepimiz çok mutluyuz ve tatminiz diyebilirim. Ekip olarak güzel bir iş çıkardığımıza inanıyoruz.
Peki bunun dışında neler yapıyorsunuz?
Bunun
Var mı başka projeler olacak mı?
dışında herhangi bir proje yok şimdilik. Ama diğer dönem için, yani bahar dönemi için bir takım konuşulan, görüşülen, havada olan bir şeyler var.
Neler var sinema filmi?
Onlardan bahsedemem şu an.
Evet.
43 yaşındaki ünlü modele eski eşi Cem Yılmaz'ın açtığı nafakanın azaltılması davası da soruldu.
Cem Bey'le sizinle alakalı haberler çıkmıştı çocukla alakalı nafaka davası.
Nafaka davası, gelişme, tanıkların dinlendiğine dair haberler vardı.
Evet.
Ha, olabilir, bilmiyorum. Yani
Nafakayı düşürdüğüne dair.
gizlilik olduğu için şu anda mahkemeyle ilgili konuşamıyoruz.
Peki.
Evet, ben teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Öte yandan törende eşitlik ödülünü Aybüke Pusat'a veren Ahu Yağtu sahneye yürürken yere kapaklandı. Törenin sunucusu Fadik Sevin Atasoy, Ahu Yağtu'nun yaşadığı olayı Jennifer Lawrence'ın 85. Oscar Akademi töreninde sahneye çıkarken düşmesine benzetti.
Ahucuğum biliyorsun Jennifer Lawrence da Oscar'da böyle bir giriş yapmıştı.
Her zaman, her zaman bekliyoruz böyle şeyleri.
Bize tekrar o anıyı canlandırdığın için teşekkür ederiz.
Efendim.